Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte Hardcore Minecraft Survival çekiyoruz. Muz toplayalım. Sesim az gelebilir, onu render'da ayarlamaya çalışacağım. Eğer render'da ayarlanamıyorsa mikrofonu değiştireceğim. PewDiePie gibi hayvan gibi bir mikrofon alacağım. Şöyle odunları toplayak. Ee, sadece Minecraft değil, ileride daha değişik seriler gelecek. Mesela Outlast çekeceğim. Ondan sonra Minecraft on değil de Minecraft Online Survival çekebiliriz belki arkadaşımla. Ondan sonra State of Decay çekeriz. Açık dünya zombi oyunu. Başka Euro Truck çeker, çekeriz. Şey, kamyonları falan deviririz. Yani yaparız bir şeyler ya. İyi bir yerde spawnlanmış aslında. Şurada ileride inekler falan var da. Koyun dolayı değildi. Şöyle chest yapak. Lan. Şöyle bir de kazma yapak. Lan. Ha, oldu. Daha kolay kazılsın. Evet. Sen vurdun. Toplayalım. Onun dışında kanalda iki kişi var. İşte bir demin bahsettiğim arkadaşım var. Ondan sonra Euro Truck çeker. O çok müthiş kamyon sürüyor kendisi. Eğer taleplere göre değişik videolar da çekebiliriz. Mesela çok zorlarsak kasa kasa Watch Dogs çekeriz.
Ondan sonra az daha kesek mi lan? Gel gel sen de dikeceğim gel. Ha büyü. Az daha kesek de sonra küçük bir ev yapak. Aha gel lan buraya. Acıkıp pezevenk yakında. İleride telefondan da mobil oyunlar çekeriz. Hı. Gel lan. Kaçma. Evet. Ne kadar caniyim. Ne yapacaktım lan ben? Hı. Şöyle küçük kulübe yapmaya başlasak mı? Yok lan odun az daha. Şöyle. Al şunu da. Şuraya itele. Bir altmış dörtlük odun daha yapak ondan sonra. Daha ileride Hardcore Survival'da ölmezsek modlayarak devam ederiz veya ayrı modlu Minecraft çekeriz. Aha kırıldı. Daha taşınıyoruz. Taşınıyoruz. Buralardan geçme vakti. Gece olmadan bir kulübe yap, kulübe bile olsa yapsak bari. Yoksa hardcore'da olduğu için zombiler, iskeletler ve creeper'larla daşaklı dakikalar geçirebiliriz. Öyle lan. Öyle ki. Nerede lan bu? Hı, bir saniye. Kulaklık düştü ha. Ondan sonra şunları bir toprak. Şunları kesek de şeyden, taştan yapak. Daha dayanıklı olsun. Deriler vefat etti çünkü.
Tamamdır. Tamam, şuradan ufak chest yapak. Oha. Mübarek sen ne ettin? Gelsene. Sen ne yapıyorsun yavrum? Ayıp ya. Şimdi şuraya küçük kulübe gibi bir şey yapak. Gece olmak üzere. Evet. Üzerine o nereye gidiyormuş. Tamam. Şöyle küçük de olsa benim işimi görecek bir ev yapalım. Daha sonradan büyütürüz biz bunu. Şu neyse tamam. Bozmaya gerek yok. Ee, güzel oldu gibi. Kusura bakmayın arkadaşlar, baskın sonucu videoyu durdurmak zorunda kaldım. Evet, bizimki harbi kulüp oldu. Aha gece oluyor. Ulan. Lan. Zıplaya zıplaya ben bu işi bugün bitiririm. Evet, çok güzel olmuş burası. Çok yaratıcı olmuş. Lan. Aslında YouTube'a ilk giren her kanal, yani farz oldu gibi bir şey oldu. İlk video genellikle Minecraft oluyor. Gelenek midir bu nedir anlamadım gitti. Evet. Şöyle. Oldu mu lan bu? Şöyle kalmış. Dediğim gibi sesim kısık geliyor olabilir. Elimden geldiğince anlamaya çalışıyorum burada. Ee, render'da düzeltmeye çalışacağım. Olmazsa hayvanat gibi mikrofon alacağım. Başka çare yoktur çünkü. Ondan sonra evet. Anam ben çok Yusuf Yusuf oldum. Sen dur orada. Hı, tamamdır. Şimdiki şuradan bir tane kılıç yapalım, ben çok pis tırstım çünkü. Lan ne yapıyorum oğlum ben? Tövbe tövbe. Ben de sıyırdım iyice.
Tamamdır. Şuradan bir de kapı yapalım. Sen gel şuraya. Şuradan aynı kırak. Lan. Evet, kapı çok güzel bir yer oldu ama olsun. Kapı kapıdır. Üstü kapatmayacağım daha. Dursun yani, ne zarar var. Sen şurada şurada. Ondan sonra şunlar dursun. Chest yapalım harbi. Chest. Malzemeleri şuraya iteleyelim. Ya tam zolaydı, iyiydi de. Neyse. Şöyle bak, şu kırıldığında yaparız. Bir tane taş şey balta yapalım, taş balta. Sen gel. Sen de gel. Tamamdır. Koyun arayışına çıkalım. Anam. Siktir, siktir, kapa kapa kapa. Ulan daha ilk videoda olur mu bu? Ayıptır, günahtır. Bunlar kapıyı kıramıyordu değil mi lan? Zombiler kırıyordu. Lan sıkıyorsun buradan atla. Sniper mısın oğlum sen? Hadi hadi anam. Evet. Hemen ev yapın. Tavsiye. Yoksa işte böyle gördüğünüz gibi. Ben bunları keserim ama canım kalmaz. Hadi hadi hadi. Geber lan. Geber lan. Evet. Şuradan yiyecek alak. Çiğ çiğ yiyoruz yabaniler gibi. Neyse. Yanımda dursun lan. Ot dursun. Şöyle. Şu fazlalıkları kaldırak bir ilk önce. Orada bir şey gördüm ben. Aha aha. Aha iki tane daha. Skeleton bölgesi mi neresi? Nereye yerleşti anlamadım ki. Hlo yala hlo hlo lan. Ha. Çiçek dikiyorum. Kemikler ne yapılıyordu lan? Ha, kemik tozu yapar, ben de ağaç büyütürüm.
İleride Adventure Map de çekebiliriz Minecraft. Aha ok gel. Ana okum da vardı benim. Tamamdır, okçu oldum. Gel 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 ha, gel gel. Gel gel. Oha. Mübarek ne kodun sen be. Ne oldu lan, yanlış oldu, özür dilerim. Ananı, anan yanında. Ananı, ananı. İlk videoda ölürsem kalp krizi geçireceğim. Vallahi geçiririm. Evet. Müthiş oldu. Müthiş oldu. Ya arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. Ee, bu videomuz da bu kadardı. Sonra videoda yeniden başlarız inşallah. Ee, İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.